Merhaba. Facebook'taki Sosyal Bilgiler Mozaiği grubunun katkılarıyla Mozaik Yayınları sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Beceri Temelli Yeni Nesil Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Deneyimli ve profesyonel yazar kadrosu tarafından her sorusundan farklı bir tat alabileceğin, beceri temelli mantık muhakeme, tablo ve grafik yorumlama, görsel okuma ve yorumlama becerine yönelik içeriğinde birçok soru bulacaksın. Kitabımız iki tip testten oluşmakta. Konu testleri ve ünite değerlendirme sınavları. Konu testleri bizi ünitenin başında karşılayan mavi testlerdir. Burada her konuya ve kazanıma yönelik ayrı ayrı testler oluşturduk. Bu testlerle konuyu pekiştirdikten sonra ünitenin sonundaki ünite değerlendirme sınavlarıyla on soruda bütün üniteyi tekrar edebiliyorsun. Gördüğün gibi bu birinci ünite değerlendirme sınavı ve burada seni aynı ünitenin sonunda bir ünite değerlendirme sınavı daha karşılıyor. Böylece üniteye genel bir bakış atarak eksiklerini nokta atışı yakalayacaksın.